Şimdi bu dersimizde gerekli son revizeleri yapacağız arkadaşlar. Sonrasında artık ışıklandırmaya geçebiliriz. Önce bir kere şu içerideki camları renklendirmem gerekiyor. Buradaki renge bakarsam böyle koyu mavi ile siyah arası bir renk yapabilirim. Bunların ikisini birden seçip numpad'den slash tuşuna basarak lokal görünüm alıyorum. Bunlara şimdi gerekli renkleri ekleyeceğiz. Bir kere şundan başlayabiliriz. Artıya basıp yeni materyal oluşturuyorum. Burada rengi kendim seçmek istiyorum. Şöyle koyu bir şey olsun. Edit modda tabii şuradaki yüzeyleri seçeceğim arkadaşlar. Ve materyalim seçiliyken assign diyeceğim. Bu şekilde bunun rengini eklemiş olduk. Sonrasında diğerine de aynı şeyi yapacağız. Direkt bunun üzerine materyal kaçtı? sekizmiş. Buradan sekiz yazıyorum. Bunu seçiyorum. Bunun rengi de doğrudan böyle koyu renk olmuş oluyor. Lokal görünümden çıkalım. Kontrol S ile bunu kaydedelim. Burası da hallolmuş oldu. Onun dışında bir de değiştirmek istediğim şu lambalarla ilgili bir güncelleme vardı. Bunların hepsini seçelim arkadaşlar. Yine numpad'den slash tuşunu kullanarak hepsini lokal görünüme alıyorum. Şimdi burada tek tek isterseniz üzerinden gidelim. Şuradaki izometrik görünümden çıkalım. Bazen böyle sahne nasıl görünüyor diye izometrik bir şekilde bakıyorum. Şimdi şu objeden başlayalım. Bir kere bunlara katı modda bakabiliriz. Edit modda şuradaki yüzeyleri seçeceğim. Doğrudan şu şekilde seçiyorum. Bunları birazcık S'ye basıp küçülteceğim arkadaşlar. Z ekseninde biraz daha şöyle yukarı çıksın. Yani amacımız buranın daha ince ve şu kısmın daha kalın görünmesi. Buraya o değişikliği yapmış oldum. Biraz daha küçültebilirim. Şu şekilde dursun. Tabii aynı şeyi diğerlerine de yapacağız. Bunu yaptıktan sonra şunlara tek tek yapmamız gerekiyor. Şöyle seçiyorum. S'ye basıp biraz daha böyle iç kısma girsin. Dediğim gibi amacımız şu kısımları kalınlaştırmak. Mesela bunları alt ile çoğalttığımız için bir tanesini yapmamız diğerini de etkileyecektir arkadaşlar. Şuradan hemen bunları seçiyorum. Ne yapacağım? Yine S'ye basıp biraz küçülteceğim. S Z diyerek şurayı biraz daha yukarı çıkarıp eşitlemeye çalışabiliriz. Son olarak bir de şuna yapıyorum aynı şeyi. Bunlar da yine seçiliyken S'ye basıp şu şekilde küçültüyorum. Biraz daha yapabilirim. Bu şekilde kalsın. Tabi burada bir de şöyle bir şey yapmamız gerekiyor. Ee, bu objeleri sonuçta renklendireceğiz. Yani şuradan materyal moduna gelelim. Bunların iç yüzeylerini renklendirmemiz lazım. Yine tek tek bunları seçiyorum arkadaşlar. Numpad'den virgül tuşuna basarsam ilgili obje etrafında daha rahat dönüş yapabilirim. Buradan yeni materyalimi ekliyorum. New diyorum. Rengi de beyaz olacak. Assign diyorum. Şimdi diğerlerine de tabii aynı şeyi yapmamız lazım. Hepsine bu işlemi yapacağım arkadaşlar. Bu kısmı yine hızlandıracağım. Burayı böylelikle halletmiş oldum. Tabii bu materyal üzerinde değiştirmek istediğim bir şey daha olacak. Lokal görünümden şimdilik çıkalım. Görünüşü gayet güzel arkadaşlar. İsterseniz o değişikliği birazdan yapalım. Şimdi burayı hallettikten sonra artık materyalle bir işimiz kalmadı. Bu ışıklara tabii bir emission değeri vereceğiz. Ama bunu render'da daha net göreceğimiz için sonraki derste halledelim. Bir de son olarak değiştirmek istediğim şuradaki çatı bölümü arkadaşlar. Çatının birazcık şu alt tarafı boş kalıyor. Bunun olmaması için şöyle bir yöntem izleyebiliriz belki. Hani bakın burada da mesela o boşluk var ama altta kırmızı bir renk var. Biz aynı şeyi şuradaki objeyi seçip lokal görünüm alarak edit modda şu iki yüzeyi seçip tabii çatı rengiyle birebir aynı yapacağız. Öncesinde şu çatı materyali kırk birmiş mesela. Bunu öğrenmiş olduk. Tekrar bu küpü seçip lokal görünüm alıyorum. Edit modda bu iki yüzeyi seçiliyken artıya basıp şuradan kırk biri aratıyorum. Assign diyorum. Orayı da kırmızı yapmış olduk. Lokal görünümden çıkalım. Bakın şu anda daha güzel görünüyor. Aynı şey şurada da yapılabilir. Mesela bunu seçiyorum bu sefer. Şu iki yüzeyi seçeceğim. Buradan materyal ekliyorum arkadaşlar. kırk biri seçeceğim buradan. Assign diyorum. Bu da daha hoş görünmüş olacak. Bir de şunu az bir şey isterseniz geriye götürelim. Şöyle. Bir eksende bu içeri doğru girsin. Şuradan dışarı taşması hoş görünmediği için bu şekilde yaptım. Şu anda bence gayet hoş görünüyor. Şuradaki ufak detayları da e, nasıl yapabiliriz? Birazcık şu küpü ve üzerindeki diğer objeleri seçiyorum. Bunun tamamını şöyle bir az bir şey içeri alabiliriz. Şu şekilde durabilir. Kontrol S ile projemi kaydediyorum. Renklendirme kısmını tamamen bitirmiş olduk. Bir sonraki dersimizde sahne ışıklandırmasını halledelim.